Amanın amanın efelerim. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım. Malumunuz ile korona korona koronavirüsü olduğundan mütevellit maskeli bir şekilde karşınızdayım arkadaşlar. Aslında maske taktığıma falan bakmayın. Dışarıda anasını satayım maske takmıyorum. Bu maskeyi de bugün aldım. Anasını satayım içeride trollüğüne takıyorum. Gördüğünüz gibi maskeliyim. Neyse, çok boş yapmadan videoya geçelim. Çok boş yapmadan videoya geçelim diyorum da videonun konusu benim şu anda yaptığım şeyden daha boş, yani yaptığım boşluktan. A B D versus Türkiye Caps Wine iki bin on altı diye bir Creative Commons video buldum telifsiz. Yani gülmeme challenge yapacağız. Gülmeme challenge yaparken ağlamayacağız. Hani telif konusunda bir sıkıntı çıkmayacak, öyle umuyorum. Çünkü Creative Commons bir içerik. Diyerekten görüntü kalitesi maalesef üç yüz altmış p. Neyse, videoları izleyelim hep birlikte, gülelim, eğlenelim ya da bakalım nasıl videolar, ben de merak ediyorum çünkü hiç izlemedim, açıyorum. Onlar da can testi. Bu arada, bu arada bir dakika. Benim acilen şuradan karıştırıcıdan Google Chrome sesini kısmam lazım ki mikrofondaki sesimi bastırmasın. on iki yeterlidir sanırım. Biraz yükselteyim, tamam. Bizde nasılmış? Yok, onlar da bu şekil. Lan iki saattir aynı şeyi gösteriyor farklı açılardan. Bizde <laughs> Bu ne? Oğlum bu ne lan? E, dayılara bak. Ay, bizden de çılgınlar varmış. <laughs> Abi onlardaki o ses. Hadiseye benziyor lan bu. Kemenge. O, bura biraz uygunsuza kaçıyor. Hop sansür, hop sansür, hop nereden çıkarsın sansür, sansür. Bizde nasılmış? Bizdeki bu ne lan? Gökhan'ın taklidini yapıyor. Abi çok iyi ya. Gökhan'ın taklidi. Hadise bacımızı gördükten sonra devam. Onlar da Breaking Ball. Oğlum bu da full tövbe tövbe videoya bak. Mecbur full sansür yapacağız. Bizde nasılmış?
Kimdi lan? Aa, Veysel Zaloğlu değil mi lan bu? <laughs> Ee, Bunları izleyenler, arkada izleyenler ne düşünüyordur acaba bu videoyu çekerken bunlar? Yalnız keşke baksaydım be. Creative Commons telif olarak sıkıntı çıkarmayacak ama sıkıntılı içerikler var. <laughs> Onların tır şoförü. Oba, Ford bu arada reklama girdi. Bizim tır şoförü. <laughs> Dayı nasıl düşüyor? Bu arada gülmeme challenge dedik de herhangi bir ceza falan yok yani. Bizi de indi ya. Ee, hiçbir şey. Onlarda. Bu ne lan? Kapatsam mı videoyu bilemedim. Full sansür ge- <laughs> Çılgın inşaatçılar kendilerini coşturuyor. Abi full sansürlük şeyler var ya. Dayılar tek ayak üzeri falan burada. <laughs> Turkish style. Onlarda yetenek. Bizdekini merak ettim. Çin Seddi mi la bura? Harbi Çin Seddi değil mi oğlum? Sanki çok Çin Seddi'ni yakından görmüş gibi konuşuyorum ama yine de az çok. İşte çılgın Apache ortalığı coşturuyor. <laughs> Dayılara, dayılara geldik. Onlarda kutu açılımı. PlayStation. <laughs> Abi ya, PlayStation. Hayatında ilk defa PlayStation görmüş gibi tepki veriyor lan. <laughs> Bizde kesin. Aa, Murat abi. <laughs> Reis ya. İdolümdür kendisi.
<laughs> Bence bizdeki daha güzel. İlk defa bizdeki daha güzel yani. <laughs> Parasına değdi herhalde, baksana. O hissiyatı bize yansıtıyor. Murat abi G F çıldırdı. Işıkları söndürünce daha güzel oldu lan. Bu yalnız troll yapıyor biraz. Mazeretim var. Asabiyim ben. Asabiyim ben. Onlar da afacan çocuk mu diyor. Tipe bak. <laughs> Bizde bizdeki <laughs> onlar da bitti bak. Oba abi bu nedir? <laughs> Oba. Panter mi la bu? İki bildirim gel. Ne oluyor? Tövbe tövbe lan. Onlar da D J. <laughs> Çıldırmış olmalı bunlar. Deli Vahit. Paşa Vahit. Aman uzaylılar bile onu dinlemiş. Onlar da çocuk yetenekler. <laughs> Bizimki daha güzel. <laughs> Aa, Aykut Elmas. Bana para ver. Onlar da futbolcu. Real Madrid, Getafe. Cristiano Ronaldo. Bizdeki kimi gösterecek acaba bizden? <laughs> Evinden aldırırım reis.
Dayı coşturuyor. Dayıyla uyumlu bir şey, uyumu ya- <laughs> Diğer dayı neydi lan? Aa, saçma sapan bir video oldu ve şunu söyleyeyim. Yani videoda kesmem gereken sahneler oldu. Onları keseceğim. Bu video on dakika oldu ama kesince daha ya keserim ya da sansür uygularım diyerekten sonlandırayım videoyu artık, daha ne diyeyim. Az çok izledik. İnşallah bu video tutar. Haydi görüşürüz.